ELAZIĞ STRATEJİK ARAŞTIRMALAR DERNEĞİ AYLIK GENEL İSTİŞARE TOPLANTISI YAPILDI. ELSAD Aylık İstişare Toplantısı AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım'ın katılımıyla yapıldı. Toplantıda ELSAD'ın faaliyetleri ve AK Parti'nin ülke genelinde ve Elazığ'da yaptığı projeler üzerine sohbet gerçekleştirildi.
Salon olarak kullanılabilen 360 kişilik toplamda çeşitli etkinliklerin, sivil toplum kuruluşlarının kullandıkları güzel etkinliklerin olduğu bir salonumuz.
Elazığ Belediyesi Fuar ve Kongre Merkezi'nde yapılan incelemelerin ardından toplantı ELSAD Başkanı Avukat Murat Erdoğan'ın konuşmasıyla başladı.
Bugün özellikle AK Parti İl Başkanımız Şerafettin Yıldırım Bey'i davet ettik. Hem kendisiyle burada bir hoş sohbet yapacağız, kendi faaliyetlerimizi anlatacağız. Hem de AK Parti'nin il içerisinde, ülke genelinde yapılacak işlerini, yaptıkları faaliyetleri, ilimize katkılarını, bunlarla ilgili sorularımız olacak, karşılıklı sohbet edeceğiz. Bu arada da bu mekanı da tanıma fırsatımız oldu. Nikah salonlarını gördük, toplantı salonlarını gördük, özel VIP alanlarını gördük. Aslında çok güzel bir kurum, güzel bir yer. Bundan dolayı da ben il başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, şehirlerde sivil toplum kuruluşlarının önemli olduğunu vurguladı.
Sivil toplum kuruluşları olmazsa olmazlarımız. Biz toplum olarak istişare kültürüne çok önem veren bir toplumuz. Dolayısıyla bunu sivil toplum kuruluşlarımızın ve onların değerli temsilcileriyle birlikte yapmak bizim en önemli görevlerimizden birisi. Bu şehrin bu tür fikir, açılım ve değerlendirmelerine çok ihtiyacı var. Dolayısıyla bunların belli bir diyalog içerisinde siyasetçiler ve diğer kurumun idarecileriyle birlikte yürütülmesi şehre çok önemli katkıda bulunacaktır.